Evet, selam. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynuyoruz. Ama bu bir önceki bölüm. Bakın Chapter bir diyor. Şimdi arkadaşlar Chapter ikiye giriyoruz. Oyun hakkında sadece çok az fikrim var. Hadi geliyoruz. Duyduğuma göre sarı bir tane canavar eklenmiş. Ama bilmiyorum ya. Ve giriyoruz. Bir sağ gezisine çıkmak yazacak mı acaba bu sefer? Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için bir önceki videoyu hatırlatayım. Hep ben doğru tarafa gitmişim. El çekmişim orada. Aha. Ne yaptım? Kaçtın mı? Ne yapacağım? Aha tamam. Ha ha tam sıkıştı orada. Tam mahalle orada sıkıştı. Ve hadi girdik. Climbing of Defense. Ne yazıyor lan burada? Ah, aha. Aha. Hello, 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 hello. Hello, hello'lar. <laughs> Hello Neighbor'ın ikinci, üçüncü bölüm gelmesi istiyorsan like at. Garten of Banban da çekecektim ama saçma bir oyun. Yani. Atla diyorum, atlamıyor. Diğer oyuncuları beklemek sekiz on üç diyor. Yoksa sekiz on üç yarış arası mı? <laughs> Ha, oyun başlıyor. Bu ne lan? Hı. Geliyoruz. Görüyoruz. Oo, <laughs> osura osura yürüyorsun. Ve ana bu beyaz dayı kim? Beyaz saçlı dayı. Bir şeyler yapıyor. Güvenlik duvarı bir şey için. O Sigma adam. <laughs> Ne var lan? Ne yapıyorsun sen bu dünyada? Abi biz de ya abi biz daha yeni geldik. Ee, e, şey buraya gezmeye geldik abi biz ya, Rainbow Friends diye biri geldi. Demek ki canavarlardan kaçıyorsunuz falan diyor. You only help me. Ne alaka abi, soslat ne? Saçma saçma sapan şeyler diyorsunuz. Ne yazmışlar chat'e? Save up diyorlar. Ne merak ettim abi ben hikaye. İlk defa oynuyorum.
Aha. Aa. Yeşille mavi. Lan kırmızı ne yaptı? Yeşille kırmızı, yeşille mavi açtı. Bu daha eğlenceli olacak falan diye. Ya ne yapıyorsun çocuk? Heh. Light bulbs'ları bul diyor. Light bulbs ne oğlum? Ha. Bu arada harita hakkında değişik bir harita lan. Ha. Ha, light bulb buldular. İki tane buldular. Ha. Ne oluyor lan? Buraya nere? Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası? <gasps> Evet. Nereye geliyor, ne oluyor? Ya bu abi buraya doğru gelme. Adam gitti. Bu ne lan? Bu ne lan? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Huhu! Lan ne oluyor? Evet geldik. Ne var? Ne lan? Ne kadar saçma bir şey ya. Ha, burada saklanma yeri varmış lan, güzel. Saklanmaya gerek yok. Aa, Box bulundu. Ya ben daha yeni geldim. Aa, buraya koyulacakmışlar. Light bulbs'ları. Oo. Değişik bir yer la bura. Şu silahları alamıyoruz muyuz? Şu canavarları sıkarız. İki kişi yakalandı bile. Üç kişi yakalandı. Dört kişi yakalandı. Yok ya. Bildiğime göre havada sarı bir tane canavar varmış. Ama emin değilim. <gasps> Yeşil. Yeşil git. Aa, bulduk bir tane. Abi ne kadar hızlı bulunuyorsunuz. Yavaş be. Yavaş biraz. Aa, bura nerede lan? Aa, bura nere oğlum? Employee son. Aa, bu ne?
Havada sarı mı var? Ne oldu? Bu ses ne? Saklan. Bir şey mi var? Ses duyuyorsun jijj diye. Neyse tamam. Aa. Neredesin? Sarhoş. Gelme. Gel. Haydi. Abi ilk bölümden bu kadar zorlanır mıyız ya? Bu ne? Bir tane daha mı? Yok değilmiş. Yanlış görmüş. Tabii efendim mi bulundu? Tabii efendim. Ay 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 tipe bak. Ay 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 ay. Tam anlık ay ay ay. Buraya yine girdik. Ah tam son bir tane de benim de. O da gitti. Bu ne lan? O mor eller neydi öyle? <laughs> Galiba buraya çıkamıyor. Kaçtık. Az önce o yer neydi öyle? Ana lan. Düt düt dülük dülük dülük. Yapış, yaptık, başardık. Mavi canavar. Orada mavi canavar var. Öyle mi? Olamaz. Aa. Bara bara bara. Bere bere bere. Ara bara. <laughs> Maybe this game. Bu bize yardım mı edecek bu şey? Ana bu ne lan? Ah şimdi sarış geldi işte. Şimdi işte sarış geldi. Eh. Kırmızı var ya, seni bitireceğim oğlum. Her, hep bize yirmi tane canavar veriyorsun. Seni bitireceğim kırmızı. Anlıyor musun ha? Ha şuradaki yangın tüpünü alalım. Şunu da alalım. Ya her şeyi de siz, siz topluyorsunuz kızım ya. Bir kere de bize bir şey bırak.
İnşallah havada bir şey yoktur. Bu arada havadaki canavardan nasıl kurtulacağım hakkında bir fikrim yok. Sigma bulunmuş. Ne oldu, bir şey mi var? Havada sarı mı var? Yok galiba. Bir şey, bir ses duydum da. Aa. Binemedim. Binemedim ha. Bindim. Oh, ne haber lan? Tüm haritayı görüyorum burada. Yuhu, çok eğlenceli lan. Yuhu. Aa, orada bir tane göz gördüm. Oraya doğru git. Oraya gitmem lazım. Abi bu sesler çok korkunç lan. Girdim şuraya. Ne olur ne olmaz. Aa merhaba. Aa, bu ne nereye? Çok güzel bir yere girdim galiba. Ne oldu lan? Bir şey mi uçuyor? Vız. Arı mı vız vızlı yapıyor? Ne ya? O ne? Abi bu arada çok... Nereden gördüm ben? Ne yapıyor? Nereden gördün? Ne yaptı? Ne? Öbür tarafa git. Ya böyle çocuğum da öbür tarafa gitsene. Benim yanımda ne yapıyorsun? Ha, sarı orada. Sarı orada. Sarhoş gelme. Sarış. Tamam gitti sarış. İnşallah sarış görmez beni. Sarış uçuyor diye biliyor. Sarış uçabiliyormuş. Bu ne lan? Kamera odası. Ne? Ah tam mavi kafanın olduğu yere geldim. Ama burada buranın devamı yok ki. Oyun yapımcıları bakın burada görünmez duvar var. Buradan ileri geçemiyoruz. Burada ne var? Çok merak ediyorum. Ee, ne oluyor? Ne oluyor?
Oh. Sarı beni son anda. Yakaladı, tam yakalayacaktı, buldular. Aa. Ne oluyor lan? Aa, dedemizin kafası taşa çarptı. He. Ne oluyor? Dede ne yaptın? Dede sen nasıl buraya çıktın? Dede sen ne yaptın ya? Ha, başımızı belaya sokacaksın şimdi. Az önceki mavi kafa bunlardan toplayacaktık. Tamam. Tamam. Tamam kabulüm. Kabulüm hani. He, he, nerede yok ki? Yok ki. Aa, herkes gitti. Herkes gitti. Ah yeşil. Bir tane geldi bile. Aa merhaba sarı. Sarış. Aa bunlar ne lan? Oo. Bunlar bana ne? Aa oyun ama. Çok güzel. Hayır hayır mor kafa gel. Bu mor kafa ne yapıyor ya? Çok merak ediyorum. Bu mor kafa ne yaşıyor? Tamam geldik buraya. Evet. Şimdi. Ne oldu? Yuhuu, çok güzel lan. Ha, çarpışan arabalar. Heh. Yuhuu, çok güzel lan. Yuhuu, çarpışan arabalar. Gondol muydu ne vardı? Bir de çarpışan arabalar. Ulan rengarenk ne yaptınız? Biz bilerek mi rengarenk yaptınız? Ne yaptınız? Faster. He, ölüyorum lan. Çok eğlenceli abi. Oh oh birazcık. <laughs> Çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli abi. Neyse tam nasıl bindim ha? İndim. Tamam çok güzel. Buradan nasıl çıkacağım? Çok güzel. Geliyor lan. Sarhoş nerede buldun beni? Sarhoş bırak beni sarhoş ya. İki kişi kaldık zaten. Sarhoş bırak. Git, git sarhoş. Sarhoş. Sen beni ne ara gördün? Sarhoşla sen. Bilmiyor musun sarhoşla sen? Anda geliyor. Yok gelmiyormuş. Burada yeşil çok tehlikeli. Çünkü eğer buraya girersek hem mor hem yeşil bizi sıkıştırabilir. Ses duyuyorum. Var. Tamam kaç. Ha ne ara kaçtın? Tamam anladım. Kutuya girince kaçıyorum ben. Peki eğilir de kaç. Aşağıda da. <gasps> Git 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 lan kır kır gel şu. Gel şu. Gel şu sal beni gel şu. Sal beni ya sarı.
Yaşo, Yaşo sal beni Yaşo. Ee, abi Mavişle Yaşo beni sardı. Salın beni. Mavişle Yaşo. Ya abi sarhoş gelme ya. Sarhoş bir gelme. Helikopter kafa bir git. Sarhoş gitti. Git. Yaşo git. Hadi Yaşo. Adamsın be Yaşo. Şurada bir tane kafa var. Yaşo git. Sarhoş git. Sarhoş. Tamam. Son dört tane. Mavişten. Umarım burada sarhoş yoktur. Tamam, sarhoş yok. Değil mi yok? Tamam güzel yok. Hadi sana bay bay sarhoş. Ha, sarhoş orada ama. Sarhoş sal beni bir kere de. Bu sarhoş başa bela olmuş. Rainbow Friends zorlam zorlaştırılmasını istiyorduk ama bu kadar da değil. Seni almak istiyorum. Kırmızı hoş. Sal beni. Tamam. Aa bak. Aa bak kutudayım ha. Ha kutudayım. He ne oldu? Kutudayım. Kutudayım. Yakalayamazsın. Tamam. Çok güzel. Ve inşallah mavi yoktur. Maviş varsa bittik. Kırmızı hoş. Tamam. Bir tane kırmızı hoş da geldi. Hadi yine iyisin. Son anda. Yakalıyordu az kalsın la beni.
Koş. Buraya girebiliyor muyum? Yok. Şuraya gir. Buraya daha önce girmiştim ama olsun. Burada bir şey olmadığını hatırlıyorum. <laughs> Mor kafa vardı burada, doğru. Tamam, kaçtık. <laughs> Son üç tane. Tek videodan final yapmak istiyorum. He. Nerede ses varsa orada da baloncuk vardır. Ya ben buraya girmek istemiyorum ya. Sen alamıyorsun mu? Sen alamıyorsun, merak ettim. Peki senin arkan... Hadi diyelim ki seni alamıyor. Senin arkana niye geçemiyorsun? Tamam anladık. En büyük ses ne? Kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Ha, tamam, yanımıza bir arkadaş daha getirdim. Abi keşke burada diğer oyun gibi gösterse. Bu oyun niye diğer oyun gibi göstermiyor? Ha? E niye Chapter bir gibi göstermiyor bu diğerlerinin nerede kaldığını? Hadi çekil maviş. Mavili araba çekil. Ha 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 be. Sonunda becerdik. Hadi bas. Ne oluyor? Hü. Ne? Hadi bakayım. Oo, hava eşekleri patladı. E ne oldu şimdi? Ne oldu? E patladı da ne oldu? Ne oldu patladı da? Ne oldu? Diğer canavarları mı korkuttuk?
Ne? Evet, mavi kafa ne oldu? Mavi kafaya tipe bak. <laughs> Gözlere bak. Buna niye bakıyorsun bir şeyler diyor. Ne bakıyorsun falan diyor. Ne bakıyorsun? Uh. Sonunda indi. İndi sonunda. Ha merhaba. Bıyıklı dedi. Endişelenmeyin iyiyim falan diyor. Anlatmaya falan bir şey yok. Ne diyor? Orange roller coaster. Find way to get his lucky bir şey ne diyorsun? Dayı sen ne diyorsun ya? He do for all selese of kake. Hmm. He hu. Aa, bu ne lan? Bu nasıl bir canavar oğlum? Bu ne? Ha sen nesin? Siyan. Harbi bu bak lan bu siyan kim? Oğlum siyan kim lan? Ah, şeker paketlerini topla diyor. Tamam, şakır şakır. Hı, gelme. Aa. Aa, en pro oyuncumuzu yedi. Bir tek ben kaldım ya. Ben kaldım bir tek. Ben tek başıma ne yapabilirim? İki kişi zaten başaramıyorduk. Tek kaldım. Abi yok ben yokum. Görmüyor musun? Yokum. Ha bak yokum. Ne oldu yokum. Evet yokum. Ne yapacağım? Tövbe estağfurullah. Lan. Maviliş. Açık maviliş. Turkuaziş. Buna bence biz turkuaziş değil. Çünkü maviş ol olmuyor. Turkuaziş diyelim aynen. Tek başıma kaldım ve ne yapacağım? Ha, dört tanesini topladım. Geriye kalan beş tanesini nasıl toplayacağım ama çok merak ediyorum. Hiçbirinin yerini bilmiyorum zaten.
Ha. Ya keşke buraya geçebilsem. Koç. Ay! Bir sonraki videoda bunu geçmemi istiyorsanız arkadaşlar like atın. Bu Turkuaz iş beni yedi. Turkuaz iş ya. Turkuaz iş sen ne yapıyorsun ya? Dördüncü saatte zor olduk. Turkuaz iş var ya, seni ben ileride çok kötü şeyler yapacağım seni. Turkuaz iş. Bunu diyeyim. Yeniden doğmayacağım. Yeniden kırık e, e, Pay to win oyun ya. Abi bu oyun pe bence pay to win. Gerçekten pay to win. Bir şundan alayım, merak ettim. Şu kafadan çıkacak mı acaba? Çıkmadı. <laughs> Beklemiyordum da çıkmasını. <laughs> İşte tam lobiye dönüyorum. Arkadaşlar yani eh. Gördünüz. Açık mavi beni çok fena ham yaptı. Tam kaçacaktım ki takla, taklandım, saklandım, paklandım, çaklandım. Bir şey olmadı. Aha. Yani yani bay bay ne diyeyim.